Merhaba, ben Baha Yalnız. İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. İnşaat mühendisliği İngilizce adı Civil Engineering olan ve günümüzde köprü, gökdelen, baraj gibi yapıların projesinden sorumlu olan ve bu yapıların yapımıyla ilgilenen bir mühendislik dalı. Bilinen en eski mühendislik dallarından biridir kendisi. Hatta sivil kelimesi uygar, medeni anlamına geliyor. Yani aslında inşaat mühendisliği dediğimiz mühendislik bir uygarlık mühendisliği. Geçmişten günümüze medeniyetlerin kurulmasını ve kalıcılaşmasını sağlayan mühendisliklerden bir tanesi diyebilirim. Açıkçası sınav sonuçları açıklanana kadar aklımın ucundan bile geçen bir bölüm değildi inşaat mühendisliği. Ama tercih döneminde İTÜ'ye gelip bir sürü fakülteden hocalarla konuşmuştuk. Ve İTÜ İnşaat bölümünün ne kadar köklü ve sektörde ne kadar adı geçen bir bölüm olduğunu fark ettim. Daha sonra bazı mezunlarıyla ve öğrencileriyle de konuştuğum zaman öğretim görevlilerinin yani hocalarımızın da ne kadar değerli insanlar olduklarını öğrendim. O yüzden ölü olmayan tercihlerimin en başına İTÜ İnşaat yazdım. Ben gelirken inşaatçı olup olmak istemediğimden emin değildim. Sadece bölümün köklü olmasından ve eğitimin kaliteli oluşundan etkilenmiştim. Şu ana kadar kendi bölümümden aldığım tüm derslerin hocaları çok kalifiye insanlardı. Bu yüzden eğer istersem bölümümü tam donanımlı bir şekilde bitirebileceğimden eminim. Ve açıkçası gelmeden önce umduğum temel şey buydu. Tabii sadece eğitimin güzel olması tercih etme sebebim değil. Aynı zamanda benim yıllardır uğraştığım hobilerim vardı. Ve bu hobilerimle ilgilenen başka insanlar tarafından oluşturulmuş bir sürü topluluk olduğunu öğrendim İTÜ'de. Yani bulduğum şeyi şöyle özetlemem gerekirse, biz şu anda bir kısa film çekiyoruz ve bu kısa filmin müziklerini bir arkadaşım yapıyor ve müzikleri mükemmel yapıyor. Aynı zamanda görsel efektlerini benimle birlikte yine İTÜ'den bir kulüpten tanıştığım bir arkadaşım yapıyor. Çekimlerde ihtiyacımız olacak elektronik parçalarla ilgili yardım alabileceğim tonla insan var. Demek istediğim bölümümle çok alakasız bir alanda bile o alanda çok yetkin ve çok hevesli çalışabilecek insanlarla çalışma imkanım var burada. Eğer bölüm özelinde konuşacaksak tabii ki eğitimin seviyesinden ve hocaların bilgi seviyesinden bahsederim. Bunun yanında tabii sektördeki İTÜ etiketi algısı da önemli bir faktör. Tabii okuyup sadece bu etikete sahip olmak bir işe yaramıyor. Sonuçta İTÜ'de sadece siz okumuyorsunuz. Yine de kesinlikle bir artısı olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca İTÜ ABET akreditasyonu programına Türkiye'de en çok bölümle dahil olan üniversite. Bu program sayesinde İTÜ'den mezun olduğunuzda ABD dahil birçok ülkede yalnızca ekstra bir sınava girerek mühendislik diplomanızı kullanıp mühendis olarak çalışabiliyorsunuz. Yani mezun olduğunuzda yurt dışında çalışmak için önünüzde bir engel bulunmuyor. Bölüm dışında İTÜ'de okumanın farkı az önce bahsettiğim her türlü topluluğa çok rahat bir şekilde ulaşabiliyor oluşunuz.
Ben stajımı birazcık geciktirmeyi planlayan kişilerdenim. O yüzden şu ana kadar yaptığım staj sayısı 1. Normalde stajlar ikinci sınıfı bitirdikten sonra yapılır. Ama ben henüz daha birinci sınıfı bitirmişken bile çok değerli bir firmada staj yapma imkanı buldum. Çevremdeki insanların hepsi de çok önemli firmalarda tamamladılar stajlarını. Ama benim ve çevremdekilerin stajlarını böyle değerli firmalarda tamamlıyor olmalarının sebebi tabii ki sadece İTÜ'de okuyor oluşumuz değildi. Arkadaşlarımın tamamı kendini geliştirmiş insanlardı. Benim de staj yaptığım alan inşaat mühendisliğinin dijital tarafı diyebileceğimiz bir alandı. Ben de kendimi bu alanda geliştirerek daha birinci sınıfken bir staj yapma imkanı elde etmiştim. Ama önemli nokta şu ki bu alanda kendimi geliştirmemi sağlayan şey yine İTÜ'de dahil olduğum bir uzmanlık kulübüydü. Evet var. İTÜ Mühendisliğe Hazırlık Kulübü ya da MHK. Az önce de bahsetmiş olduğum kulüp MHK aslında ve benim de 2 senedir yer aldığım bir kulüp. Okulun en aktif kulüplerinden birisi. İsminin Mühendisliğe Hazırlık Kulübü olmasının sebebi 1990 yılında kurulduğunda tüm mühendisliklere hitap ediyor oluşu ama daha sonradan kurucuların inşaat mühendisi olması sebebiyle ve diğer bölümlere ait de kulüpler açılması sebebiyle inşaat mühendislerine yönelmiş. Güncel olarak sürekli kültürel, sosyal ve teknik aktiviteler düzenleyen bir kulüp. MHK'da aktif olarak yer aldığınız vakitte ve kulübün imkanlarından ve etkinliklerinden faydalanmayı bildiğiniz takdirde staj imkanlarınız kesinlikle artıyor. Şirketler bunu çok önemsiyorlar. Ayrıca kulüple birlikte sürekli bazı şirketlerle sponsor görüşmelerine gittiğiniz için, sürekli bu firmalarla haşır neşir olduğunuz için mezun olduğunuzda mesleki yeterlilik açısından kendinize olan özgüveniniz artmış bir şekilde mezun olmuş oluyorsunuz. Tabii bunun yanında güzel dostluklar edinmenizi sağlayan çok da güzel bir sosyal ortam sunuyor size MHK. Bizim okulda bölümler genelde %30 ve %100 İngilizce olmak üzere ikiye bölünüyorlar. %30 İngilizce okuyan arkadaşlar derslerini isterlerse İngilizce, isterlerse Türkçe alabiliyorlar. %100 okuyan arkadaşlar ise tamamını İngilizce almak zorundalar. Biz şu anda derslerimizi İngilizce alarak İngilizce inşaat terimlerine hakim olmuş oluyoruz. Günümüzde Türkiye'de bulunan büyük inşaat firmalarının neredeyse tamamı yurt dışına da çok büyük işler yapıyorlar. Bu yüzden iş mülakatlarında İngilizceyi çok önemsiyorlar. Ya da yurt dışında bir iş istiyorsak da yine aynı durum geçerli. Yani terimlere bu yönden hakim olmamız çok önemli. Dezavantajı olarak şunu söyleyebilirim. %30 olduğunuz zaman ve bir ders Türkçe, o dersle bağlantılı başka bir ders İngilizce aldığınız zaman terimler karışabiliyor. Yani İngilizce öğrendiğiniz bir terimi Türkçe olarak tekrar öğrenmek ya da bunun tam tersi biraz kafa karıştırıcı olabiliyor ama bu büyük bir problem değil. İnşaat mühendisliğinde işler basitçe şantiye ve proje olarak ikiye ayrılıyor.
Ama bu kadar basite indirgeyemeyiz tabii. Bir kontrol mühendisi olarak çalışıp şantiyelerde gözetleme yapıyor olabilirsiniz. Belediyelerde inşaat mühendisi olabilirsiniz ya da yapı malzemeleri üreten bir fabrikada çalışıyor olabilirsiniz. Yapı denetim görevlisi olarak şantiyelerde bulunabilirsiniz ya da sadece bir sınava girerek her şantiyede bulunması zorunlu olan iş sağlığı güvenliği uzmanı olabilirsiniz. Ayrıca bankalarda inşaat mühendisliği alımlarına sıcak bakarlar. Veya projeci olup mimarların tasarladığı yapıların ayakta durmasını sağlayan kişi olabilirsiniz. Ya da bir proje müdürü olup o projenin yürütülmesiyle ilgilenebilirsiniz. Anlayacağınız sektördeki çalışma alanlarının sayısı çok ama sektördeki şu andaki küçülmeyi göz önünde bulundurduğumuz zaman tabii ki çalışma alanları çok olmasına rağmen iş imkanları kısıtlı olabilir. Ama buradan mezun olduğunuzda az önce de dediğim gibi bankacılık tarzında başka alanlarda da çalışma imkanı bulabiliyorsunuz. Ve zaten kalifiye bir şekilde mezun olduğunuz zaman kendi alanınızda da iş bulmak o kadar zor olmayacaktır. İlk geldiğimde %100 olarak kazanamadığım için içimde hafif bir burukluk vardı. Ama sonra fark ettim ki %30 okuyan birisi zaten isterse tüm derslerini İngilizce olarak alabiliyor. Bunun yanında tabii Türkçe dersler de alabildiğimiz için ders programlarımızı hazırlarken %100 okuyanlara göre çok daha çeşitli programlar hazırlayabiliyorduk ve tamamen kendi kafamızdaki programı hayata geçirebiliyorduk. İlk geldiğimde bunu biliyor olsaydım hiç hayal kırıklığına uğramazdım. Seçmeli derslerde önce dersin ne kadar ilgimi çektiğine bakıyorum. Ardından İTÜ'nün Facebook gruplarından ya da öğrencilerin oluşturmuş olduğu web sitelerinden hocanın not konusunda ya da devamsızlık konusunda ne kadar sıkı olduğuna bakıyorum. Eğer not dağılımı vicdanlıysa alıyorum.